Hepinize yepyeni bir döner efsanesi videosundan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağ olun, ben de iyiyim.
Hoş geldiniz.
Bugün döner efsanesinde bir sürü döner hazırlayıp satacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. O zaman videoya geçiyoruz. Evet, paramız bin yirmi altı T L. Bir şey almayacağım. Ben direkt güne başlıyorum. Evet, dönerimiz otomatik kesiliyor. Amcacım günaydın. Bu amcayı da eğitime göndermek lazım ya. Ha bire uyuyor, ha bire uyuyor. Ne yapsa adam bir şey bilmiyor. Evde oturan birini aşçı yapmışlar yani böyle. Şimdi hoş geldin Keloğlan abi. Hemen hazırlıyorum. Sana iki tane içli köfteni verdik. O da pişsin. Hoş geldin uzun abi. Bu da içli köfte istiyor. Vay, benim para vermeyi unutan amcam gelmiş. Amcacığım bekle hemen. Sana verelim. Keloğlan abi bekle bir. Şu hırsı bir döveyim. Pis hırsız ya. Hemen çalıyor sabah sabah. Amcaya baksana, ağzının tadını biliyor. Oo, portakal suyu istiyor bir de. Babacım sen de hoş geldin. Sen de mi döner istiyorsun? Yani başka bir şey isteyecek halin yok ya. Burası dönerci tabi. Al abi, kızma o kadar ya. Niye kızıyorsun ya? Amaç. Sen şunu al, ben sana hatırlatırım ama. Öyle bir şey yok. Kaçamazsın. Arabik. Arabik teyyare. Evet, Arabik teyyare geldi. Teyyare hoş geldin. Bu da sineğe benziyor. Bekle reis. Hemen hazırlıyoruz. Şu köfteni al sen git. Ablacım mis gibi ye dönerini ya. Seninle mi ne gerek var? İyi amca bugün uyumuyor Allah'tan. Hı, doldur amca doldur. Elini korkaklaştırma. Lan çöpe gitti teki ya, neyse. Abicim sen de bekle, daha yeni koyduk ya, al. Teyze portakal suyunu mu iki tane içiyor maşallah, boğaza bak. Buyur kardeşim sen git. Abi sen de kızma, al git. Teyzem bekle, hazırlanıyor teyzeciğim. Bakalım teyze kızdığı zaman nasıl oluyor. Hemen hazır.
Hoş geldin abicim. Al sana. Al git. Maşallah bu da zenginmiş. Bekle teyzeciğim, hazırlanıyor. Bu ne lan, dağdan şeyden mi kaçtın abi? Mağaradan mı kaçtın? Bu tip ne? İyi, teyze kızınca bir şey demiyor. Oo tipe bak. Lan teyze surat ifadesi değişti. Teyzeciğim al kızma git. Maşallah bu da zengin, koca parası yiyor.
Ya. <laughs>
Teyzeler, kadınlar falan var ya, hep koca parası yiyor. Ama bizde döner ucuz abi ya. Döner ucuz olduğu için yerler yani. Al kardeşim. Çöp olmasın da. Hemen koyalım. Ya bekle kardeşim, iki tane kola istiyorsun. Nasıl hazırlayayım ben hemen ya? Hemen. Hemen hazırlanıyor mu öyle? Hı? Hadi kola ya. Ver şu dingilin parasını. Oğlum seni döverim hırsız git lan. Al abacım. Hazırlıyoruz lan, boş yapma. Patates de bitti zaten. Git lan. Vereceği üç kuruş para laf yapıyor ya. Sanki teyze. Canavara dönüş ya bu da. Küçük kardeş hoş geldin. Sen bir tane portakal suyu mu istiyorsun, al. Oğlum şu döneri kessene. Tamam bu da hazır. Döneri de koyalım. Bu da pişiyor. Bekle amcacığım, geliyor bekle. on tane elimiz yok. Tek başımıza çalışıyoruz burada. Al küçük kardeşim. Kardeşim sen de hoş geldin. Hemen sana portakal suyu verelim. İki tane döner çöp oldu ya. Beni telaşa sokuyor. Şakşaklar. Al kardeşim, al kardeşim, al. Hayır. Boş yapma. Evet arkadaşlar, ikinci günümüze geldik. Paramız bin dört yüz elli sekiz lira. iki bin beş yüz lira yapmaya çalışacağız. O zaman let's go. Şimdi ilk önce bu kolamızı koyalım. Teyze yine gelmiş. Teyzeciğim hoş geldin. Bu da mağaradan kaçmış abim. Buyur abicim. Şunu koy yine. Teyze sen ne istiyorsun teyze? Herkes niye kola istiyor ama ya? Lan sen daha yeni gelmedin mi oğlum? Niye hemen sinirleniyorsun? Manyak ya. Al lan pişmemiş döner ye. Hah. Lan teyze. İçine canavar çıkıyor bu teyzenin ya.
Bekleyin kardeşim, bekleyin ya. Tek başımayım ya. Ne yapayım tek başıma yani. Teyzeciğim al teyzeciğim. Al teyze. Giderseniz gidin lan. Sabırsızlar ya, bekleyin. Hırsızlar var, döveceğim ha. Şunları hemen atalım. Hoş geldin amcacığım. Bir dakika hazırlıyorum. İki tane hazır. Kardeşim sen de hoş geldin. Hemen hazırlıyoruz seninkini de. Teyzeciğim. Teyzecik geldi. Teyze koca parası getirdim yine. Bu sefer kocasına da alıyor. Teyze seni şu yaşlı amcayla evlendireyim. Bu da unutkan. Para vermeyi unutuyor. Hı. Sen de git amca. Küçük kız kardeş hoş geldin. Ha git. Bu oğlan çocuğuymuş ha. Kıza da benziyor. Şirek abi hoş geldin. Buyur. Amca sus lan iki dakika. Konuşma orada. Ay. Ben o parayı bırakır mıyım ben de sence? At abicim paraları git. İşte döverim gelmişken. Uyuma amca, sen de uyuma ya. Sen istiyorsun abi. Hazırlıyoruz, bekle. Teyzeciğim hoş geldin. Teyze ne boğazın var senin de ya, ben anlamıyorum ya. Hazırlıyoruz hemen. Lan bekle, kaç tane elim var? Şunu al. Şunu al. Şunu al. Hemen kızın hemen. İki dakika bekleyemiyorlar ya. Pişmemiş şey vereyim mi sana gör. Haydi. Hırsız git lan. Hoş geldin küçük kardeş. Abi bekle abi. Al abicim al git. Fazla bekledin sen. Suyun ısındı. Sen al. Dingil Bey geldi. Bu kız kardeşimiz iki tane istiyor. Şunu da atalım hemen. Amca uyuma amca. Hı.
Sen al. Tamamdır. Ver paralarımı. Sen de git. Yetişmeyecek gibi. iki bin lira yapacaktık ne güzel ya. Bekle geliyor bekle. Teyzem sana vereyim. Yetiştiremedik arkadaşlar. Neyse bakalım bir sonraki partta iki bin lira ve üstünü geçebileceğiz mi? Geçersek ne alacağız? Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.